Şimdi efendim asfaltı ağlatan azmin görüntüsü var sırada. İki kolu da olmayan ama azmedip yarış arabasına binen Polonyalı pilot inanılmaz bir gösteriye imza attı.
Yapamazsın diyenlere inat, çalıştı ve başardı.
Hello, Bartek speaking.
Çoğu kişi direksiyonu iki eliyle zor idare ederken o bir ayağıyla direksiyonu ve vites kolunu, diğer ayağıyla gaz ve fren pedallarını kullanıyor. Dahası özel olarak modifiye edilmiş bu yarış arabasının koltuğunda drift şovlarıyla asfaltı ağlatıyor.
To jest moja pasja i dla mnie i odpoczynek, i
Polonyalı Bartek Ostolowski daha 5 yaşındayken motosiklet kazasında iki kolunu da kaybetmiş. Ama bu onu yarış tutkusundan vazgeçirememiş. Polonyalı yarışçı azmi sayesinde benim diyen pilotlara taş çıkartıyor. Ellerinin yapamadığını ayaklarıyla yapıyor. Trafikte de araç kullanabilen, hatta cep telefonuyla konuşabilen Ostolowski benzin istasyonunda da zorluk çekmiyor.
Hello, Bartek.
Aracının benzinini yine kendisi dolduruyor. Drift şovları adrenalin tutkunları tarafından ayakta alkışlanan Polonyalı yarışçı şimdi ralli parkurlarına çıkmaya hazırlanıyor.
mniej więcej po 2 latach.